Merhaba çocuklar, evde deney saatine hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizin adı Sihirli Oklar. İhtiyacımız olan malzemeleri söylüyorum. Bir bardak su, bir adet boş bardağımız, bir tane kağıt üzerine çizilmiş farklı yönlere bakan ok ya da bunu yazıcıdan çıktı da alabilirsiniz. Başka malzemeye ihtiyacımız yok. Hemen deneyimizin yapılışını anlatıyorum. Öncelikli olarak çizdiğiniz okları ya da baskı aldığınız okları duvara paralel olacak şekilde herhangi bir yere yapıştırın. Ben burada herhangi bir tepsinin arkasını kullandım dik durması için. Ardından elinizdeki boş bardağı okların ön tarafına koyun ve oklarda herhangi bir değişim olup olmadığını görün. Evet, gördüğümüz gibi mor ok başlangıçta sağ tarafa bakıyordu. Kırmızı olan ok sol tarafa bakıyordu. Boş bardağa koyduğumda herhangi bir değişim olmadı. Şimdi elinizdeki suyu yavaşça bardağa dökmeye başlayın. Evet, kırmızı okun üzerine kadar su döktüğünüzde bekleyin. Bakın, kırmızı ok başlangıçta hangi yöne doğruydu? Sol tarafa doğruydu. Su döktüğümüzde sağ tarafa geçti. Yani ok yer değiştirdi. Devam edelim su dökmeye. Dikkatli bakın. Evet, mor ok sağ tarafa bakıyordu. Artık sol tarafa bakıyor. Arkada herhangi bir değişim olup olmadığını şöyle görebilirsiniz. Bakın çocuklar, oklarımız hala mor ok sağ taraf, kırmızı ok sol taraf. Ancak bardağı önüne koyduğumda oklar yön değiştiriyor. Peki burada ne gerçekleşiyor? Aslında bu deneyimiz size çok basit bir şekilde optik, yani ışığın kırılma kurallarından bahsediyor. Çocuklar, ışık ışınları gözümüze ulaşmadan önce birçok yüzeyle karşılaşırlar. Eğer karşılaştıkları bu yüzeyler su gibi, cam bardak gibi şeffaf yüzeyler ise ışık bu yüzeylerin içerisinden geçebilir. Ancak geçerken kırılmaya uğrar. Yani ışık ışınları havada serbest halde dolaşırken herhangi bir maddeyle karşılaşmadıklarında yönlerine ve hızlarına aynı şekilde devam ederler. Ancak havadan daha yoğun olan su ya da cam gibi maddelerle karşılaştıklarında ise sanki herhangi bir topun sert bir yere çarpması ve yön değiştirmesi gibi ışık ışınları da yön değiştirirler. Bu süreçte Hızları da değişmiş olur aynı zamanda. İşte bu deneyimizde yön değiştiren ışık ışınlarını görüyoruz biz. Bakın başlangıçta bu mor çizgiyi bize sağ tarafa doğru gösteren ışık ışınları önüne bir tane cam bardak ve su yerleştirildiği zaman yön değiştiriyor. Çünkü kırılmaya uğruyor. Kırılmaya uğradığı için biz artık onu eskisi gibi göremiyoruz. Umarım deneyimizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.